Ve başka bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Hasan oyun başlıyor. Var mısın?
Varım.
Sen kimsin?
Kim olduğunu söylemeyeceğim.
Bence sensin.
Sağ ol.
Ha ha. Kimsin?
Lan dört kişi mi kalmışız?
Beşiz. Beş. Beyaz masanın başında uyanmış. Çok içmiş.
Senin gibi.
Hasan kimsin? Aklımda çok güzel bir şey var. Gel security'nin önünde böyle duralım. Kimsin?
Ben mi? Elektrik odayım şu an.
Hmm. I suspicion you. Yoksun.
Ben yaptım çünkü.
<laughs> Tabii seni bilmediği için hemen söyle.
Şimdi ben security'de seni izliyorum.
Sen, sen şey misin? Beyaz mısın?
<laughs> Imposter! Beni öldürdün ama.
<laughs>
Hayaletim senin peşinde asla bırakmayacağım.
Nice. Start kill.
Senin gibi.
War. I was with me
Bundan sonra söyleyeceğim ya. Söylemiyorum, beni öldürüyorsun. Söylüyorum, imposter oluyor.
in security.
Olsun, ben de popkek yapacağım. Hop, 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 hop.
What? I'm with you all time.
Demek ki birkaç tane insan değerimi biliyormuş. Ve imposter'ın kim olduğunu.
Bye bye bye. Da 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 da. Tabletten yuvarlanan <laughs> Şimdi bunun çalışması için on saniye gerek.
Wait a second.
Benim de kill yapmam için yirmi beş saniye gerek. Şimdi kaç?
Sabotaj.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sabotaj yapsana.
Reaktör is win butonu. Ha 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 harika ha ha.
O sırada reaktörde reaktörü başlatan kişi benim.
And now I will close the doors and I wanna vent all time.
Hayaletten reaktör.
No.
<laughs> Siyah.
No. No. Victory. Easy.
Tekrar oyna.
Hı hı.
Ha burada benim adımı öğrenmedin değil mi sen?
Sen sayısın.
Saygı çıktı.
Merhaba Hasan. <laughs> Sen nasılsın Hasan? <laughs> Neden adamsın?
Tamam, ben White'ım.
Oyunda beyaz yok ki.
O renk kötü müydü?
Yok. Biliyorsunuz. Weapons on data. Nice. Hasan bu arada video çekiyorum, bir şey demek istiyor musun? <gasps> Ne? Bunu bunu yok.
Öyle.
Oh, red this is red.
Yani ben.
<laughs> Hayaletim peşimi hiç bırakmadı Hasan.
Önce hayaletim seni lanetlemişsin.
Ya. Ya. Şu an mobizen şeyi de seni <laughs> yuvarlak içinde gösteriyorum. Ben bu videoyu... Ooo, mobizen şeyi evrim geçirdi. Hasan şöyle oldu. Şimdi şu an Hasan'ı gösteriyorum. Böyle bıraktım. Böyle oldu. Böyle e böyle şimdi geri gidiyorsun ama. Bu arada Subnautica Below Zero adlı oyuna başlayacağız. Hem de Stigma adlı oyunu da. Değil mi?
Evet.
Neyse. White Sauce.
Şimdi birazcık terörle dehşet yaşattırma anı.
White. Hasan o dalga geçişini yapar mısın benim için?
Ne yapacağım zaten.
Ya
Kedi gibi. Miyav.
Red. Nokta. White. Biraz aydınlansın. Red dedim.
Hmm, bakalım. Oo, dokuz saniye. O zaman bir sabotaj yapalım. Comms.
Ne diyeyim? Hasan onu birinin yapmasını beklerken falan oluyor. No.
Do not escape.
Ya dur. Hayalet olarak bilgisayardan Among Us oynuyorum.
Hayır. O komsu yaptıktan sonra benim sürem var.
Tabii yapmadım abi, gitti.
Gerçekten mi?
Cidden.
Nerede şu an?
Bilmiyorum. Bir yere ışınlandı. İnternetim kötü.
<laughs> Kafeteryada şey yapıyoruz.
Ne?
Kutsuyoruz etrafı.
Bakayım. Kapıyı kilitlesene.
Oo, başladı. And he go out in dark. Next time.
If you will, I will kill you. Ee, size sıkıcı olmaya başladı.
Hasan.
Neredeler?
Komşu yapıyorlar sana Hasan. Neyse şurada ben böyle dolduracağım. Ve Hasan sonra doldurdu ve adam on saat sonra başlattı. Ve
Imposter'sın değil mi?
hayır.
Gözler her şeyi açıklar. Senin imposter olduğun gibi.
Yüz tane task şeyi gözümde var.
Tasklerin neler o zaman say.
Admin swap card, Med Basin bit scan, Electric Divide Power to iki, Cafeteria Download Data. Hasan gel beni Medbay'de izle.
Benimkini söyle. Aa, tamam.
Hasan Medbay'de izle.
Benimkini söylüyorum. Admin swipe card, medbay, inspect sample. O iki clean, O iki filter. Charge, crime.
Bitirdim. Bunu. <laughs> Bunu bitirdim.
Başka insanlar da öldü.
Ya yirmi saniye daha süre var. Oh. I was it is piece cake.
Bana da olmuş.
Evet.
Kodu yazıyor. Söyle.
Ve oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii neyse. Dediğim gibi biz Subnautica Below Zero ve Henry Stickmin başlayacağız. Black.
Biliyorum.
Black, Black.
Biliyorum. Ama senin için söyleyeyim.
Aynen.
Takım arkadaşım elemiş olur.
Oha! Neyse şu oylama şeyleri bomboş geçiyor. Ben bunu dolduracağım. Evet arkadaşlar, muhteşem bir oyun. Hasan az önce siyah dedi, siyah da turuncu dedi. Birbirlerini ele verdiler. Hasan, yorumunuz nedir?
Lol ayağım.
O zaman fırlatıldı bile. <laughs> Lola ya. Ay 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 ay. Lol you. The pirate the game was.
Neyse, garip sesler.
Birisi hala purple diyor. Lan siyah da imposter'ım.
Hasan çıkalım başka bir şey.
Ben söylüyorum. Adım V H mi?
Ve evet. Evet, adım V H.
Değil ki.
Senin adın ne?
Black.
Burada Black adlı bilim yok. Ha ha. Black'sin değil mi?
Yo, benim adım V H.
Üç imposter'lara karşı sabredemiyorum ya.
Sen imposter'sın çünkü, değil mi?
Hayır.
Emergency meeting yapıyorum bize.
Yapma.
Biliyorum.
<laughs> Yapma. Yapma Hasan, yapma. Yapma.
Evet, Brown da imposter'mış.
Günahtır.
Oha lan. Biz mor hayaletiydi. V H T E. Her is brown. Tamam.
Hasan üç kişi.
İyi bir videoydu.
Evet. Arkadaşlar iyi bir videodu. İnşallah beğenmişsinizdir. Subnautica Below Zero ve Henry Stickmin Collection oyunlarıyla devam edeceğiz.
Collection.
Henry Stickmin Collection mı yoksa Subnautica Below Zero ile mi devam edelim? Lütfen yorumlara yazın. Bay bay.